Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün farklı bir vlogla karşınızdayım. Daha doğrusu bir video ile karşınızdayım. Ee, bugün arkadaşlar bana sorulan ve söylenenler hakkında e, sizinle biraz sohbet etmek istiyorum. Çok fazla da e, uzun bir video e, olur mu <laughs> bilmiyorum. Olmaz galiba. Yani zaten ben de videoyu fazla uzatmam. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle başlayayım ben. Öncelikle diş tellerim hakkında çok fazla soru geliyor. Bunun hakkında arkadaşlar bir video hazırlamıştım. Ee, işte zaten hani e, nasıl sorular derseniz işte diş telini nerede yaptırdın, ne kadara yaptırdın, e, memnun musun değil misin gibisinden e, bu tarz sorular geliyor bana. Arkadaşlar bunun hakkında, diş tellerim e, hakkında olan bir videom var. Onu buralara bir yerlere sabitlerim. Ama şöyle kısaca bir üzerinden özet geçeyim. Diş tellerimi özel bir klinikte yaptırıyorum. Ee, ilk taktırırken herhangi bir ağrı sızı hissetmedim ama e, ara ara ağrılarım, sızılarım oluyor. Tabii ki o da dişlerim e, gerildiği için. Çünkü e, sert bir şey bir kemikten ayrılıyor ve doğal olarak e, ağrı sızı oluyor. Onun dışında e, yeme içmede biraz e, kısıtlama oluyor. Mesela sert şeyleri yiyemiyorsunuz. Ondan sonra ısırarak yiyemiyorsunuz veya e, asitli içecekler içemiyorsunuz gibi gibi. Zaten diş teli yaptıracak olanlar varsa e, bunları doktorunuz sizlerle e, paylaşacak. Hani ben sadece e, kendim için konuşuyorum. Yani bu e, herkeste farklı şeyler gösterebilir, değişkenlik gösterebilir. Çünkü herkesin bünyesi, vücudu, e, diş yapısı farklıdır. E, ben kimse için bir şey söyleyemem. Sadece kendim e, yaşadıklarımı tecrübe ederek e, sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. E, diş teli taktıracak olanlar varsa da onlar da e, hani önden bir bilgi edinmiş olsun diye e, bunlar hakkında bir video çekmiştim. Onun dışında arkadaşlar bana en önemli <laughs> sorduğunuz şey bu vlogları çekerken işte çocuklar nerede veya sen işlere nasıl yetişiyorsun? Mesela e, kitap okuyorum, na, kitaba nasıl zaman ayırıyorsun? Örgü yapıyorum, nasıl zaman ayırıyorsun? İşte e, yani arkadaşlar ben bunlara nasıl zaman ayırıyorum? Benim çocuklarım e, gündüz e, hani bir saat dahi uyusa, onun dışında e, ben gündüz uyuduklarında bir saat uyuyorlarsa o bir saati değerlendiriyorum. Böyle bölümlere ayırıyorum. Zaten onlar uyumadan önce e, yani onlar uyanıkken ben ev işlerini hallediyorum. E, mesela videoya nasıl çekiyorum? Arkadaşlar çocuklar odalarında oyun oynuyorlar. Ben de içeride videomu rahat rahat çekebiliyorum. Bazen böyle yani rahat dediğim çok da rahat olmuyor. Ayak altında dolaştıkları da oluyor. Mesela küçük kızım gelip tripoda karışıyor falan. Telefonun, yani telefonla çekiyorum bu arada videolarımı. Öyle zaman oluyor, telefonun <laughs> düşme anları falan oluyor derken zorluklar da yaşıyorum tabii ki.
E, rahat da çekebiliyorum. Onun dışında işlere bu şekilde yetişiyorum. Ha, kitap okuma olayı, işte örgü örme falan filan. Arkadaşlar o dediğim vakitlerde çocuklar uyuduğunda mesela ben o bir saati değerlendiriyorum. Hani böyle, e, sadece gidip yemekle uğraşmıyorum ya da sadece oturup televizyon seyretmiyorum. Bir on dakikasını kitaba ayırıyorum. on dakikasını işte örgüye ayırıyorum. Ve bunları da size motive olsun diye, e, videoya çekiyorum. Sizlerle de paylaşıyorum. Yani gerçekten ben bunları günlük rutin olarak yapıyorum. Hani, e, öyle insanlar vardır sadece işte yapmak için yapar ama inanın, e, ben vaktimi bu şekilde değerlendiriyorum. İnanın isterseniz, e, yapabilirsiniz. Hani bir insan işte yok buna zamanım yok, kitap okuyamam, bilmem örgüye zamanım yok, şunu yapamam, bunu yapamam diye. E, yani arkadaşlar <laughs> gün yirmi dört saat, evet günler kısa ama, e, yani siz o bir saati dahi, hadi bir saati geçin, yani bir on dakika dahi olsa kendinize ayırsanız gerçekten inan o kadar çok motive oluyorsunuz ki. Hani beni görüyorsunuz böyle sürekli böyle ev işleriyle falan uğraşıyorum, didiniyorum ama benim evimde öyle her zaman toplu <laughs> kalıyor diye bir şey yok. Benim de yetişemediğim zamanlar, benim de yorgun olduğum zamanlar tabii ki oluyor. E, mesela gün içerisinde kitap okuyamıyorsam onu, e, gece vakti okuyorum ya da, e, yemek yaparken bir iki sayfa da dahi olsa okuyorum arkadaşlar. Bir şekilde, e, yani bir dakikamı dahi boş geçirmemeye dikkat ediyorum. Bu şekilde yetişiyorum. İşlerim de bu şekilde ilerliyor. Onun dışında zaten arkadaşlar benim eşim Allah razı olsun, e, bana çok destektir. E, işten geldiği zaman mutlaka zaten çocuklar bütün gün, e, eşimi görmediği için, e, ister istemez direkt babalarıyla oyun oynamak istiyorlar. Ben de o arada yemek faslıdır, mutfakta şudur budur onları hallediyorum. E, zaten eşimin izin günlerinde de beraber, e, yapıyoruz, iş bölümü yapıyoruz ailecek yani. Çocuklara da şimdiden böyle, e, ufak tefek işte oyuncaklarınızı toplayın diyorum falan ama yapmıyorlar. E, yine iş, e, biz anne babalara kalıyor. Zaten ev hanımı olmak arkadaşlar o kadar zor bir şey ki. İnanın, e, hani bana diyeceksiniz, e, her ev hanımı işte bunlara vakit ayıramaz diye ama arkadaşlar gündüz ayıramıyorsanız dahi gece e, ayırabilirsiniz. Gerçekten ben böyle düşünüyorum. Kendinizi motive edebilirsiniz. Ben o gün mesela canım hiçbir iş yapmak istemiyordur. E, bir fincan kahvemi yapıyorum. Ondan sonra biraz oturup kitabımı okuyorum ya da dinleniyorum. Kitap okumak, e, illa kitap okumak zorunda değilsiniz. Ben sadece kendi alışkanlığımı size söylüyorum. E, kendimi motive ediyorum. Enerjimi topluyorum. Daha sonra devam ediyorum. Böylece işlerim daha çabuk ilerlemiş oluyor ve daha keyifli bir şekilde, e, devam ediyorum. İşlerime bu şekilde yetişiyorum. Umarım bunlara, e, güzel bir, yani bu sorunuza güzel bir açıklama yapmışımdır.
Ee, onun dışında arkadaşlar ev turu ne zaman diye sormuşsunuz. Biliyorsunuz ki biz e, eski evimizden taşınalı e, bu ay dördüncü ay olacak artık. E, yani dört ay diyebiliriz. dört aydır yeni evimizdeyiz ve e, bana ev turunu soruyorsunuz. İşte ne zaman gelecek, ne zaman gelecek diye. <laughs> İnşallah yakın zamanda çekeceğim arkadaşlar. E, yani e, belli bir şeylerin e, yani YouTube'da belli bir şeylerin oturmasını istiyorum. O yüzden ev turunu biraz bekletiyorum açıkçası ama yakında e, sizlere Allah nasip ederse çekip paylaşacağım sizlerle. Biliyorsunuz eski evimin e, turunu yapmıştım. Onu da izleyebilirsiniz eğer izlemediyseniz. E, orada da orada müstakil bir evdi, burada müstakil bir ev arkadaşlar. E, ama müstakil ev olmasına rağmen biz e, burada üst katta oturuyoruz. Öyle. Ee, onun dışında arkadaşlar e, sizlere video içeriği olarak hani daha çok hangi içerikleri görmek istediğinizi sormuştum. E, işte gezi mi, market mi, ondan sonra challenge mi yapalım e, ya da günlük temizlik videolarımı e, çekip göstereyim sizlere diye sormuştum. E, çoğunuz temizlik demişsiniz. Bazıları yani e, temizlikten sonra isteyen e, çoğunluksa arkadaşlar e, challenge istemiş. Bilmiyorum, challenge'ı arkadaşlar zaten biliyorsunuz ki tek başıma yapamam. E, eşimle konuşacağım, bakalım eşim kabul ederse beraber böyle e, güzel seçmeli challenge'lar yapabiliriz diye düşünüyorum ama söz vermiyorum tabii ki, eşimle konuşmam gerekiyor. Onun dışında bir de arkadaşlar e, yorumlarda hani ben bir ara televizyon sehpası hakkında bir e, bir şeyler <laughs> anlatmıştım, konuşamadım ya. Anlatmıştım işte boyayayım mı, tekrar boyamayayım mı gibisinden. Onun hakkında e, bazı kesim boya demiş, bazı kesimi öyle bırak demiş falan. Yani sök demiş hani boyasını. Ama tekrardan boyamaya karar verdim. Sehpamı tekrardan boyayacağım ve e, orta sehpa olarak kullanacağım. Zaten arkadaşlar benim o sehpam hani e, normalde de orta sehpa ama ben T V sehpası olarak kullanıyorum. Kiracı olduğum için de ünite falan alma gereği duymadım. E, zaten şimdi de e, bir önceki videomda görmüş olduğunuz gibi duvara e, monte ettirdik. Böylece daha rahat oldu. E, yani inşallah yakın zamanda ya da hani yakın zamanda olmasa da e, böyle T V ünitesi almayı düşünüyorum. Bakalım her şeyin hayırlısı, zaman bize ne gösterir bilemem. E, istenilen videolar e, hakkında da konuşmak istiyorum sizlerle. E, bazı kesim arkadaşlar e, sürekli böyle temizlik videosu görmek istiyor. Bazı kesim e, sessiz vlog görmek istiyor. Bazı kesim ondan sonra böyle sohbet istiyor falan. E, sizlerle işte hani bu e, videomun dışında e, başka ne içerik e, üretebilirim, neler yapabilirim? E, bunlar hakkında bana yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Yazarsanız da çok sevinirim. E, zaten kış mevsimindeyiz biliyorsunuz. E, hani bizim bir arabamız yok. E, sürekli dışarı çıkamıyorum. Ben iki çocukla beraber e, buradan çarşıya bile gitmekte zorlanıyorum diyebilirim. E, Hani dışarı çıkınca da eşimle beraber çıkıyoruz. Ee, onun dışında ben hep evdeyim. Evin içerisinde sizlere böyle e, ne yapıyorsam, ne ediyorsam, işte yemek tarifidir, örgüdür, kitaptır, motivasyondur. Ne oluyorsa, hayatımda ne gelişiyorsa zaten sizlerle paylaşıyorum. Ee, sizler de arkadaşlar e, kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olarak videomuzu emeğimiz için beğenerek e, bize destek olursanız çok çok seviniriz. Çünkü inanın bu e, video editlerine, işte yani düzenlemelerine, ondan sonra kapak resimlerine, açıklama bölümlerine kadar o kadar uğraşıyorum ki hem ev işi hem çocuklar, yani böyle zorlanıyorum, emek veriyorum. Sizler de yani benim hani emeğim için sizlerden ricam bir abonelik, bir <laughs> beğeni bırakırsanız ve videom hakkında yorumlarınızı da aşağıya yorumlar kısmına yazarsanız çok çok sevinirim. Ee, özellikle arkadaşlar hani e, yorum yazıyorsunuz, Allah razı olsun, beğenenleriniz oluyor, beğenmeyenleriniz oluyor. Tabii ki herkesin kendi fikridir. E, kimseye bir şey diyemem. E, ama ben e, sizlerin fikirlerini çok merak ediyorum. Özellikle e, videolarımız hakkında, yani videonun içeriği hakkında bize yorumlar yazarsanız daha çok mutlu olurum. Hani e, bir yerde bir eksik varsa e, ya da işte Kübra bu böyle olmaz, şöyle olur, e, Kübra bunu böyle yapma, bu böyle daha iyi olur e, gibisinden böyle e, güzel fikirleriniz de olursa, hani benim e, gözümden kaçan şeyler olursa e, onları da bana yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. E, hepinizden Allah razı olsun. Bizi gönülden destekleyen herkesten yani Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Biz burada e, yani bir buçuk yıldır YouTube'dayız. E, İnşallah e, daha da ilerlemek istiyoruz. Sizlerle birlikte kocaman bir aile olmak istiyoruz Allah'ın izniyle. E, tabii ki ne zaman e, YouTube kanalımız büyür, daha da iyi yerlere gelir bilemem. Ama ben devam edeceğim. Bakalım. E, eşim de bana destek. Biliyorsunuz zaten eşim çalıştığı için videolarda ara ara çıkıyor. O da izin günlerinde falan çıkıyor. E, onun dışında ben e, yani YouTube kanalı genel anlamda e, ben çekiyorum, ben idare ediyorum. Eşim de sağ olsun bana yardımcı oluyor. Mesela arkadaşlar videonun, mesela ben videonun editlemesine oturuyorum. Ee, ki bunların hepsini de tek bir telefon üzerinden yapıyorum. Eşim çocuklarla ilgileniyor. O şekilde yani ben e, gece yarılarına kadar e, video editi yaptığımı e, bilirim. E, bu yüzden yani ben e, hani ne bileyim sizlerle de e, bir aile olduğumuz için sizlerle hayatımızı paylaşıyoruz. E, sizlerle işte günlerimizi paylaşıyoruz. Sizlerin de güzel yorumlarını gördükçe çok çok mutlu oluyoruz. E, desteklerinizi de lütfen bizlerden esirgemeyin. Kanalımızı sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. E, onları da kanalımıza, e, yani onların da daha doğrusu kanalımıza abone olmasını sağlayabilirsiniz. E, yani biz ailemizin daha da büyümesini istiyoruz. Sizler de e, bizlerden desteklerinizi lütfen esirgemeyin. E, abonelik, yorum yapmak, beğeni yapmak tamamen ücretsiz. Hiçbir şekilde ücret talep etmiyoruz. Bugün böyle sohbet bir e, vlog oldu.
Sizinle de hem e, sorduğunuz ufak tefek soruları yanıtlamış oldum. Bu arada unutmadan e, işte video editlerimi hangi programdan yapıyorum ya da videolarımı, e, kapak resimleri hangi uygulamadan yapıyorum. Onlar hakkında da bir video çekmiştim. Onu da e, ya bitiş ekranına ya da kartlar bölümüne eklerim. Ee, yine şöyle özet geçeyim e, videomu kapatmadan önce. Arkadaşlar ben Canva uygulaması kullanıyorum kapak resminde. E, video e, editinde de yani düzenlemesinde de Video Guru'yu kullanıyorum. Gerçekten çok güzel uygulamalar. E, ikisinden de çok memnunum ve telefondan yapıyorum. E, bilgisayarım olsa tabii ki uygulamaları da değiştirebilirim diye düşünüyorum. Şu an bilgisayarım yok. Video çekimleri, editleri hepsi tek bir telefon üzerinden idare ediyorum. Evet arkadaşlar, ben de artık e, bu videoyu burada noktalayayım. Umarım sıkılmamışsınızdır. Umarım sorularınıza da yanıt vermişimdir. Sizlerin de yine merak ettiğiniz, sormak istediğiniz veya söylemek istedikleriniz varsa e, bu videonun altına yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Beni buraya kadar vakit ayırıp izleyip dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bildirimlerin gelmesi için de zili tümü haline e, getirip aktif ederseniz çok çok mutlu olurum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.